İsim neydi?
Ebu Bekir.
Ebu Bekir, seni burada korkutan bir ceza var mı?
Burada yumurta var sadece. Yumurta cezası.
Yumurta. İnşallah yumurta gelir, kafanda kırarız.
Bakalım. <laughs> Çeviriyorum.
Hazır olduğunda çevirebilirsin. Acaba Ebu Bekir'e ne gelecek? Rapapapam tapam. Papapapapapapapapam. Süper.
Yok orada. Daha yeni kestim, bacakta var.
Bacak. Çok iyi. Arabistan kıyafetiyle ağda yapmamıştım da yaparım. Güzel.
Sıcak mı?
A yok, biz ısıtıyoruz kanka.
O benim kıllara etki etmiyor ya.
Etmiyor mu?
Etmiyor.
Ben ettiririm onu. Agam olasan Ömer, paşam olasan. Şöyle ben oturuyorum. Yüce Rabbil Alem.
Acı.
Yalnız bir şey değil mi? Çok kötü yapıştı. Agam olasan Ömer parçasını biliyor musun?
Kaçırmayın. Biliyorum.
Söyleyebilirsin.
Ağam olasan Ömer Paşam olasan Ömer Paşam olasan Ö Abi.
Eee! <laughs>
Abi kıl kalmadı.